Atatürk'ün partisi gelmesinden ziyade Cumhuriyet Halk Partisi diyorum.
Atatürk'ün partisi Atatürk'ün olduğu dönemdeki gibi yönetilse.
AK Parti'ni milleti acından öldürüyor.
Adam veriyor, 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 veriyor. Hala gözleri doymuyor.
AK Parti'yi sevdiğim için, çalıştığı için, dürüst çalışıyor.
Tüp kuyruğu, gaz kuyruğu, mazot kuyruğu bunları yaşadık biz.
Vallahi kimse yok. Cumhuriyet Halk Partisi.
AK Parti'ye.
Neden?
Çünkü seviyorum.
AK Partiliydim önceden, şimdi yani vermem yani.
Kime vereceğiz sen söyle. Sen kime verelim? Adam mı var başka?
Yargıyı da düzeltmiyor. Mesela benim çocuğum öldü. Şeyden bu balina oyunundan 3 sene önce. Hala en ufak bir haber yok. Telefonu onda, çocukta bilgisayar onda. Yargı süreci hala devam ediyor. En ufak bir bilgi yok.
Merhaba değerli seyirciler, Kap Mikrofonu programına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün neredeyiz? Bağcılar'dayız. Daha önce Bağcılar'da 2-3 tane röportaj gerçekleştirmiştik. Şimdi de Bağcılar'da yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye soracağız. Bundan önceki hafta Üsküdar'daydık. O röportajımızı da yukarıdan, kutucuktan izleyebilirsiniz. Ondan önceki hafta da Beşiktaş'taydık. Amacımız her hafta her ilçeyi gezip bir istatistik, bir ortalama oluşturmak. Bu arada Bağcılar'a neden geldik? Yorumlara tabii ki de bakıyoruz arkadaşlar. Yorumlarda Bağcılar'a gelmemiz söylendi. O yüzden Bağcılar'a geldik. Siz de gelecek haftalarda nelerde olmamızı istiyorsanız yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hemen röportaja başlayalım. Abi kolay gelsin. Sana soralım. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Vallahi ben İmamoğlu'nu şey derim, desteklerim.
İmamoğlu'na. Parti olarak CHP diyorsunuz. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Kararsızız abi.
Kararsızsınız. Neden?
Sonra o zaman belli olur. Kullandığımız zaman belli olur.
Peki daha önce hangi partiye oy vermiştiniz?
Önce AK Parti'ye verdik.
AK Parti'ye.
Evet.
AK Parti'ye verip de şu an bir kararsızsınız. Bunun sebebi nedir?
Ya şimdi sebebi ne? Her şey zamlandı, her şey pahalandı. Onun için kararsızız.
Çok teşekkür ederim abi.
Şimdi.
Abi sizlere soralım. Sizlere soralım. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye soruyoruz. AK Parti neden?
AK Parti'yi sevdiğim için, çalıştığı için, dürüst çalışıyor. Her zaman için kazanır çalışan. O yüzden.
Siz abi?
Aynen. Aynen.
AK Parti neden?
AK Parti. AK Parti yani eskiden beri CHP'den çok şey çektik. Tüp kuyruğu, gaz kuyruğu, mazot kuyruğu yani bunları yaşadık biz. Şu an yine alsa bunun en fazla yürüteceği bir devre. Bir devreden sonra Türkiye yine 15 sene geri gider. Bunun için istemiyorum. Yani bassa da çıksa da AK Parti.
Çok teşekkür ederim abi. Seçim olsa.
Ben genç bir oluşuma vereceğim. Yeni böyle vizyon sahibi, gençleri anlayan, gelecek vadeden böyle sanayileşen, eşitliği sağlayan böyle, birlikteliği sağlayabilen, ayrım yok böyle birliktelik.
Aklınızda bir parti var mı?
Şu anda yok. Şu anda yok ama bakıyorum.
Daha önce hangi partiye oy verdiniz?
AK Parti'ye verdim.
AK Parti'ye oy verip de şu an kararsızsınız, doğru mu?
Yani Erdoğan'dan memnunum, çevresinden memnun değilim. İçindeki yapılanmadan memnun değilim. Reisten memnunum ama içini düzeltmiyor. Yargıyı da düzeltmiyor. Mesela benim çocuğum öldü. Şeyden bu balina oyunundan 3 sene önce. Hala en ufak bir haber yok. Telefonu onda, çocukta bilgisayar onda. Yargı süreci hala devam ediyor. En ufak bir bilgi yok. İşlemiyor. Defalarca gidiyor, git diyorlar yarın gel, karakola gidiyoruz. Diyorlar biz size haber vereceğiz. Vatan Emniyete gidiyoruz bilgi edinmek için. Yok yarın gel, bugün gel, 3 sene hiçbir şey yok cevap.
Başın sağ olsun abi.
Yani yargı yürümüyor. Görüyorsun gençliği. Yani üniversiteyi bitiren bir kız mesela diyelim 300-400 milyar para harcıyorsun, okutuyorsun çocuğunu. Çocuk metroda çalışıyor, kasiyer. Nasıl olacak bu?
Çok teşekkür ederim abi.
Seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Yarın seçim olsa.
Hangi parti olarak mı soruyorsunuz? Valla bilmiyorum, çok kararsızım.
Daha önce hangi partiye oy vermişsiniz?
AK Parti. Ama şu an çok kararsızım.
AK Parti'ye oy verdiniz, şu an kararsızsınız.
Şu an kararsızım.
Siz?
Ben oy boş oy atıyorum. <laughs> Boş oy atıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Daha şu anda karar veremedim.
Abla yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi kimseye oy yok. Cumhuriyet Halk Partisi.
Hangi partiye oy verirsin?
Hangi partiye? HDP'ye veririm.
HDP. Neden?
Çünkü söyledikleri hepsi doğru. Öbürleri akşam söylüyor, sabah inkar ediyorlar. Hep aynı politikalar, aynı cümleler. Halk sokakta rezil kepaze olmuş. Hala da diyorlar işsizlik sorunu yok. Yok şu yok. Kimse eve ekmek götürebiliyor mu? Onun için.
Çok teşekkür ederim. Hangi partiye oy verirsiniz?
Nasıl?
Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden?
Çünkü seviyorum. AK Parti'yi seviyorum.
Teşekkür ederim.
Hiçbirine vermem.
Neden?
Hepsi birbirinden beter.
Teşekkür ederim. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Efendim?
Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye veririz. Ne kime vereceğiz başka?
Neden?
Bilmiyorum ki.
Abi sizlere sorabilir miyim? Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye soruyoruz. MHP. Neden?
Çünkü biz ezelden beri hep MHP'liyiz yani. Bizim babalarımız, atalarımız hep oradan yani hep MHP. 40 senedir, 50 senedir MHP.
Millet İttifakı eğer aday çıkarırsa AK Parti'ye oy verir misiniz?
Tabii ki veririm. AK Parti yani.
Siz abi?
Ben de bildim bileli AK Parti'ye veriyorum.
Neden AK Parti abi?
Ya bizim dediği gibi mesela bizim aileler benim bildiğim bileli hep AK Parti'ye veriyor. Şu anda da bizde de öyle. Ki zaten başa gelecek başka kimse yok bakıyorum da. Yani AK Parti'den başka oy verilecek kimse yok. AK Parti yani.
Teşekkür.
Şunu söyleyeyim. Ben ezelden beri MHP diyorum ama şöyle MHP diyorum. Çünkü yani bütün partileri görüyorum. AK Parti de gördüm, MHP'de, CHP'de, HDP'de. Ama Türkiye için ne bileyim yani en hayırlısı olan o. Çünkü biz HDP'nin de CHP'nin de gördük. Yani CHP yani çok eskiye gidersem CHP mesela sigortayı batırdı. Ama AK Parti geldi, yolları düzeltti. Ne bileyim yani bir sürü emeği var. Ha yemiyor mu? O da yiyor. Her başkan yiyor. Her gelen oturan yiyor ama yine en doğrusu o. Cumhur İttifakı'na da her zaman tam destek veriyorum yani açıkçası.
Teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ederim.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Milliyetçi Hareket Partisi'ne.
Neden?
Atatürk'ün partisi Atatürk'ün olduğu dönemdeki gibi yönetilse onlara veririm tabii ki de ama Atatürk'ün olduğu dönemdeki gibi yönetilmiyor Cumhuriyet Halk Partisi. O yüzden MHP'ye veririm.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Hangi partiye oy verirsiniz?
Vermem. Hepsine boş geçerim.
Sana soralım. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Valla sorma, bilmiyorum ya.
Neden?
Gerek yok. Bilmiyorum, AK Parti hariç bütün partiler olabilir.
AK Parti hariç bütün partileri. Daha önce hangi partiye oy vermiştiniz?
AK Partiliydim önceden, şimdi yani vermem ben.
Z kuşağı olarak vermem diyorsun.
Yok, vermem.
Teşekkür ederim. Hangi partiye oy verirsin?
Sence hangisine verelim? Hangi kanaldan geliyorsun sen?
İnci Sözlük.
He, İnci Sözlük. Ne demek İnci Sözlük?
YouTube kanalıyız.
Kime vereceğiz sen söyle. Sen kime verelim? Adam mı var başka?
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Başka adam var mı?
Başka adam var mı derken?
Ya idare edecek başka adam var mı?
AK Parti diyorsunuz.
Başka adam var mı? Var mı söyle. Kim verelim?
Neden AK Parti?
Ya varsa başka adam verelim.
Ablacığım yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AKP, AKP kesinlikle. Aynen.
Neden?
Çünkü bizim için daha değerlidir o.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin abi?
Vallahi güzel bir soru da şu anda baktığımız zaman buradan çok zor bir seçim ama bana kalırsa biraz değişikliği severim. Yani Atatürk'ün partisi gelmesinden ziyade Cumhuriyet Halk Partisi diyorum.
Teşekkür ederim abi. Abim yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
HDP.
Neden?
Öyle. Hepsi hırsız ama.
Evet arkadaşlar, bu sıcakta sorularımıza devam ediyoruz. Devam edelim. Ablacığım yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Abi AK Parti'ye veririm ben ya.
Neden?
Yani ülkeyi daha iyi yönetiyor diye düşünüyorum. Diğer partilerden daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Daha önce oy vermiş miydin?
Hayır.
İlk defa oy kullanacağım.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Oy verirsiniz.
Hiçbirini de. Hiçbirini.
Neden?
Para tatili yok, kullanmayacağım onu seçmen.
Daha önce hangi partiye oy vermiştiniz?
Bir seçim önce de şeye vermiş, HDP'ye vermiştim. Bir seçimde CHP'ye verdim. Önce de AKP'ye verdim. Şimdi hiçbirine de vermeyeceğim.
Teşekkürler. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Hiçbirine vermezdim.
Neden?
Hiçbir partinin iktidarı hak ettiğini düşünmüyorum. Hepsi bir şeylere paralama derdinde, hepsi para yeme derdinde.
İlk defa oy kullanacaksın değil mi?
Yani daha kullanmadım ama kullanacağım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Abla yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
AK Parti'ye veririm.
Neden?
Neden veririm? Her şey çok rahat. Adam veriyor, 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 veriyor. Hala gözleri doymuyor. Gene AK Parti'ye veririm.
Hangi partiye oy verirsiniz?
Reşit değilim.
Abi merhaba. Size soralım. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye soruyoruz.
Vallahi hiçbir fikrim yok yani. Şu anda kararsızım yani.
Daha önce hangi partiye oy vermiştiniz peki?
Daha önce AK Parti'ye vermiştim.
Siz abi?
Evet, AK Parti'ye vermiştim işte daha önce.
Şu anda mı kararsız mısınız size?
Şu anda kararsızım. Daha belli değil.
Kararsızlığınızın sebebi nedir?
Ya şu anki durumlara falan baktığınız zaman yani biraz sıkıntılar oluyor yani herkese karşı yani. Şimdi asgari ücrete bakalım, işsizlik, Her şeyden dolayı yani kararsız yani tam olarak kime vereceğimiz.
yolsuzluk, her şey var.
Çok teşekkür ederim abi. Size soralım. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti. AK Parti.
Neden?
Öyle istiyorum. Bir nedeni yok.
Abi sana soralım. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin diye soruyoruz ama.
Kullanmayacağım.
Size yapalım. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Hangi parti? Hiçbirine vermem. Hepsi birbirine.
Şimdi yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Teşekkür ederim abi.
Hangi parti?
CHP.
Neden?
Abi şu anda ülkenin zaten durumu belli şu anda. AK Parti'nin yani son zamanlardaki yaptıklarına göre doların yükselişi hala daha bunu kabullenmiyorlar. Hani bence CHP'yi denemek lazım. Daha önce AK Partiliyim ama bundan sonra yani CHP'ye verip denemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Ha?
Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
CHP'ye veririm. Hangi partiye veririm?
Neden?
Neden işte? AK Parti'ni milleti acından öldürüyor. Niye vereyim ki ona ben?
Çok teşekkür ederim.
Şey değil.
10 saniyelik cevap. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Bilmiyorum, vermem herhalde. Yani öyle.
Neden?
Siz kararsız mısınız? Daha önce hangi partiye oy verdiniz?
Reşit değilim ben.
Öyle mi? O zaman Z kuşağı olarak kararsız olmanızın sebebi nedir?
Yani bilmiyorum. Bir şey demek istemiyorum.
Teşekkür ederim. Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsin abi?
Vallahi hiçbirine vermem şu an.
Neden?
Hiçbirine güvenmiyorum da o yüzden.
Daha önce hangi partiye oy verdin abi?
Daha önce verdiğim bende kalsın ama şu an hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum.
Siz yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ben olsam CHP veririm.
Neden?
Babam öyle dediği için.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Samimi söyledi en azından çocuk.
Evet arkadaşlar, Kap Mikrofonu programının sonuna geldik. Bugün Bağcılar'daydık. Gelecek haftalarda hangi ilçelerde olmamızı istiyorsanız yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.